Selamünaleyküm arkadaşlar. Part iki geldi. Evet, Part birde Batu kazanmıştı. Biraz konuştuk işte, dedik insanlar meraklansın. Dedik biraz abone olsunlar. Evet, dört, dört dakika beş dakika oldu ama biraz yükleme alanı çok şey oldu. Depolama alanı derken işte biraz sıkıntı yaşadık. Arkadaşım Tayfun var. Zaten biliyorsunuz. Part ikisi geldi işte. Hazır. Yerinize buyurun. Part ikide ben de geldim.
Evet.
Part ikide ben de geldim.
Bu turu kazanacağım, herkes bunu biliyor. Hadi başlasın. Ha, evet arkadaşlar, bunları bak böyle tokatlayacağım.
Hadi hadi başla hadi.
Siktir git.
Hadi hadi başlayın.
Başladık. Part ikide yemekler de yiyeceğiz, evet.
Dur bak, hemen ibnelik yapmayın, tamam mı? Biraz böyle bir bu video biraz uzun olsun.
Tamam. Alın.
Enes öbür video gibi yeri de çekmesin.
Tamam.
Tövbe tövbe.
<laughs>
Alın.
Bak çok güzel çek.
Batu hareketleri bir daha yapsana.
Oğlum ben bu oyunun kralıyım kralı.
Ah!
Enes beni çekme. Ben bu oyunun kralıyım. Beni kolay kolay.
Bekleyin bekleyin. Bekleyin, biraz uzun videosu. Bekleyin lan biraz.
Hakem.
Bekleyin.
Enes çıkartak.
Aynen Enes bir çıkartalım.
Kanka biraz şunu yapar mısınız? Tutar mısınız artık?
Ver bakayım biraz da biraz da ben çekeyim.
Ben biraz zorluk çekiyorum. Devam ki.
Aa kıyafet. Tayfı bırak. Tayfı götür. Aa götürme. Piş dur. Geri.
Hayır kanka hayır.
Ay.
Elendirdim, eledim, eledim. <laughs> Arkadaşlar eledim.
Batu gitti arkadaşlar.
Eledim.
Kral hakem benim. Şimdi burada benim kurallarım yok.
Arkadaşlar eledim Batu'yu.
Batu eğlendi.
Zora gitti, kolay kaldı.
Yes. Aha.
Bekle bekle. Batu'ya kamerayı vereceğim. Video durdu.
Yo ben hakem oldum valla.
Sen video çek işte.
Ben hepinize dokunurum, istediğimi de çıkartırım. Ben dokunurum ama ben dokunurum.
Çıkarttıramazsın yalnız.
Sana çok gıcık kaptım Enes, bekle sen.
Ben sen dokunamazsın ki.
Dokunurum ki.
Oyunun kuralları.
Bakalım kan.
Aa! Git.
Şimdi sen ben ne yapacaksın?
Aa!
Evet ver.
Aa! Enes Ay'a geldi.